Arkadaşlar merhaba. Sizlere Hi-Level televizyonlarda TRT 1 şifre yayını nasıl aktif hale getirebilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce televizyonumuzun frekans ayarlarını ayarlamanız gerekiyor. Çünkü TRT1'in verdiği frekansları uydu yayın ayarlarına girmemiz gerekiyor ve bunu nasıl yapmanız gerektiğini hemen size anlatayım. Kumandamız üzerinde bulunan menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi bir menü açılıyor. Buradan aşağıda kurulum kısmı var. Bunu seçiyoruz. Arkasından gördüğünüz gibi manuel ayarlama var. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Evet, manuel kanal ayarlama diyor. Arama diyor. Evet, bastıktan sonra böyle bir menü açılıyor. Arkadaşlar hemen internet üzerinden TürkSat'ın yani TRT1'in yayın ayarlarını bulmanız gerekiyor. Evet, ben şu anda hemen baktım. TRT1 uydu frekans bilgileri bu şekilde. Hemen bu bilgileri buradaki televizyonumdaki kısma gireceğim. Eğer siz de bilmiyorsanız benim gireceğim ayarlarla yazabilirsiniz. Evet, arama tipi uydu diyoruz. Aşağı geliyoruz. Frekans kısmına hemen 11 794 yazıyorum arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. Burası sizde yataysa bunu dikey konuma getiriyorsunuz. Sembol oranı ise 30.000 yapıyoruz arkadaşlar. 30.000 yazdıktan sonra hemen aşağı geliyorum. Bu kısımda şebeke arama kısmını etkin diyorum. Bu TürkSat 420E kısmını zaten herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Eğer fetch kısmı çıkarsa 3/4 olarak ayarlayabilirsiniz. Ama burada herhangi bir o ayar yok. O yüzden ben şebeke arama kısmına gelerek etkin kısmının üzerine geldiğim zaman kumandadan OK tuşuna basarak girdiğim frekansların doğrudan listelenmesini bekliyorum. Evet, şu an gelmesini bekliyorum. Evet, geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün frekanstaki kanallar direktmen ekranıma düştü ve tamamlandıktan sonra ben direktmen artık TRT 1 HD ve TRT'nin diğer bütün verdiği yayınları şifresiz olarak izleyebileceğim. Evet, şu an bekliyorum. Evet, şu an açıldı. Evet, TRT Çocuk açıldı. Hepsini bir açmıyorum çünkü telif hakkı yüzünden problem çıkıyor. Evet, bakın TRT 1 HD dedim ve doğrudan geldi. Şu anda televizyonda maçımı rahatlıkla izleyebilirim. Evet arkadaşlar, her bilgi paylaşmaya değer diyorum ve bu bilgiyi de sizinle paylaşmak isterim. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.